Görmüş olduğunuz Kamtek makinenin üretmiş olduğu klima temizleme makinemizin Pasifix makinemizin tanıtım videosunu sizlerle paylaşmak istiyoruz. İlacımızı vurduk ve çadırımızı kurduk. Çadırımızı kurduk ve giderini kovanın içerisine bıraktık. Ve temizliğe bir başlayalım. Görmüş olduğunuz gibi peteklerin hemen arası simsiyahtı, tozlu revan içerisindeydi ve şu anda bembeyaz, tertemiz olmuş oldu. Ve pervanesini de temizleyelim. Ve gördüğünüz gibi tertemiz, bembeyaz oldu peteklerin arası. Teşekkür ederim.